Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın yerde boyamasını buldum. Mesela şurada görüyorsunuz mesela. İlk defa yükledim. Yüklerken de çok heyecanlıydım. Heyecanıma inanamazdınız siz. Böyle gidiyorsunuz. Geri gidelim.
Sefa Merve on yaşında. Salim İstanbul. Hafta içi her gün T V iki'de.
Yani nasıl bir şey olacak çok merak merak ediyorum. Bu uzun sürebilir, o yüzden ben birazcığını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, galiba <coughs> anlık oldu, siz kusuruma bakmayın.
Gözün başka bir şey görmüyorsa bira bul. Yolda açlık başına mı vurdu?
Şöyle neredeyse çoğunu boyadım.
Ya da ders sırasında.
Yukarıdan aldım. Şu ipucuna tıklayıp yaptım.
Efsane köfteli acıktığın anlara yepyeni bir lezzet. Ruffles Mangal ve et tadında.
Sonra aklınız karışmasın.
Boyutların zirvesinden
Gidip pembe boya alacağımı şöyle yaptım yanlışlıkla.
Filli boya kar beyaz.
Bakın.
Dünyanın rengi filli boyada. En güzel boya filli boya.
Kendinizi yenilenmiş ve tazelenmiş hissedin.
Ya ben Nita'yı boyamak istiyorum arkadaşlar ya.
Verner Max'la ferahlığı hep yanınızda hissedin. Her an her yerde ferah anlar yaşayın. Werner Max.
Az kaldı. Bir tek şura kaldı.
yirmi dört saat süren ferahlama. Aşık olunacak kokular.
Zaten az kaldı.
Yer un kurabiyesi. Sevgiyle yapılmış
Arkadaşlar ben bunu yapmayı çok seviyorum.
Sınıfın çok ucuzları tahtaya. Çantadan deftere, silgiden boya kalemlerine çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok ucuza.
Bizim her şeyimiz var zaten okul için.
Hem şokta hem de cepte şok.
Arkadaşlar acaba okulu özleyenler var mı? Lütfen yoruma yazar mısınız? Yoruma yazar mısınız diyorum ama kimse yoruma bir şey yazmıyor.
Evde her sabah hep aynı sabah gibiyse,
Mesela benim kanalım çocuk kanalı ama ben nasıl yapıyorum?
Ve su B on iki, C vitamini ve çinko sayesinde sabahları iyilik dolu.
Çocuklara özel değil diyorum ama yetişkinler de izlese bize yorum yapabiliyorlar.
Güne iyi bir başlangıçla dolu, hafif, yaşam dolu.
Benim en çok hayalim arkadaşlar, bana bir tane YouTuber'ın
Profesör M R Kardiyeviç. Neye ihtiyacın varsa sana uyan kapsamlarla aradığın sağlık sigortası Sigortam.com'da.
gelsin bana bir tane yorum yapsın.
Hem de çok avantajlı fiyatlarla.
Bir tane rüyam bugün gerçek oldu ya.
Sana gibisi
Benim hastane arkadaşlar, size rüya fobilerim diye bir tane bir sezon açacağım.
Sigorta. O dünya yalan dünya. Yalan.
Yalan dünya.
Herkes rüyalarını anlatsın. Ben de onların hepsini kanalımda yayınlarım.
Kahkahası gerçek.
Herkesin
Wow! Senin.
değişik ya da saçma, iyi, güzel şeyleriniz varsa onları yazabilirsiniz.
Hafta içi her akşam T V iki'de.
Profesör M R Hamilelik. Neye ihtiyaç?
O zaman ben orayı da boyayıp geleyim.
Aradığın sağlık sigortası Sigortam Net'ten.
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim ve ikinciye geçeceğim. Bu bloklarda kalmış.
Temizleme mendilinin tek yaprağıyla ultra hijyen sağlayın, içiniz rahat etsin.
İkiye geçeceğim.
Hem pratik
Ama güzel bir oyun öneririm ha.
Karşınızda
Uzun süre alıyor.
az şekerli. Türkiye'nin tek
Video uzun olursa da kusura bakmayın çünkü bunu. Nita geldiğinde videoyu artık kapatacağım. Nita gelmezse de kapatacağım çünkü burada çok oyalandık.
senin kiraz
Şu siyahları da yapsam tam geleyim. Çünkü uzun sürecek. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Şöyle gidelim. Üçüncüyü alalım.
Aydos çamaşır makineleri. Çamaşırın ağırlığı, türü ve kirlilik miktarı konusu onda. Tam gerektiği kadar deterjan ve suyu tasarruflu kullanmak da öyle. Tam bir boş.
Bakalım kaç kalmış. İki tane ama biz bize yetmez. İzlerken keyif alanlar var mı acaba arkadaşlar?
Ürün yüzeyinde bakteri oluşumunu yüzde doksan dokuz
O zaman ben bunu da yapayım artık.
ekstra antibakteriyel koruma kalkanı.
Arkadaşlar son dört ve beş kaldı. Şimdi gidelim. Dördümüzü de alalım. Tamam, ben bunu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladım. Şu üstte ne zaman bittiğini görebiliyorsunuz. Biz şimdi beş yapalım. Tamam, bunları gösterebilirim. Çünkü bunlar çok uzun sürmez. Biz beş saatlik çekmişiz. Ben oraya da baktım. beş saatlik olmuş da.
Sefa Merve on yaşında. Gerçekten mi?
Şöyle.
Şimdi sette tam olarak? Art direktör.
Değil de şurayı yapalım. Bitti. Huhu, Nita geliyor mu? Aa, onun arkadaşı geldi. Ama onu da diğer videoda yapacağız. Görüşürüz. İstediğiniz bir resim varsa Toca Boca'dan bana kapşonlu ya da üstünde böyle göz olan karakter çık, onu videosunu çeker misin derseniz tabii ki de çekerim. Mesela bunun videosunu yarın göndereceğim.